Osmanlı Tarihi 1789-1876 Ünite 3. 4. Mustafa'nın tahta çıkışından Rum İsyanı'na kadar 1807-1821 soru ve cevaplarla tekrar edelim. Soru 1. 3. Selim tahta çıktıktan hemen sonra başlattığı ıslahat programına ne ad vermiştir? Cevap 1. Tahta oturduktan kısa süre sonra başlattığı ıslahat programına Nizam-ı Cedid adını vermiştir. Soru 2. 25 Mayıs 1807 tarihinde başlayan 3. Selim'in tahttan indirilip 4. Mustafa'nın tahta çıkarılmasıyla sonuçlanan olay nedir? Cevap 2. 25 Mayıs 1807 tarihinde başlayan Kabakçı Mustafa isyanı kısa sürede Osmanlı başkentini tehdit eden bir ayaklanmaya dönüşür. Ayaklanmanın başlamasından sadece birkaç gün sonra 3. Selim tahttan indirilir ve 4. Mustafa Osmanlı tahtının yeni sahibi olur. Soru 3. Osmanlı Devleti'nde turnacıbaşı kime denir? Cevap 3. Yeniçeri Ocağı'nı oluşturan 196 ortadan 68. ortaya turnacı, başındaki kişiye ise turnacıbaşı denilmiştir. Yeniçeri Ocağı için alınan devşirme çocukların toplanması görevleri arasındadır. Soru 4. 1792 yılında başlayan tüm Avrupa'yı 20 yıldan fazla ağır bir savaş dönemine sokan süreç nedir? Cevap 4. 1792 yılının bahar aylarında başlayan İhtilal Harpleri ile bütün Avrupa 20 yıldan daha uzun süre devam edecek ağır bir savaş dönemine girmiştir. Soru 5. İhtilal harpleri hangi devletler arasında gerçekleşmiştir? Cevap 5. 20 Nisan 1792'de başlayan 1. Koalisyon Savaşı'nda Fransa, Avusturya, Hollanda, İngiltere, İspanya, Napoli, Portekiz, Sardunya ve Sicilya ile savaşır. Bu savaş 1797 yılında imzalanan Campo Formio Antlaşması ile son bulur. 1798 yılında başlayan 2. Koalisyon Savaşı'nda Fransa, Danimarka, Helvetya yani İsviçre, İspanya ve Norveç'ten oluşan ittifak, Avusturya, İngiltere, Malta, Osmanlı Devleti, Portekiz, Rusya ve Toskana ittifakına karşı savaşır.
Soru 6. Avrupa'nın 20 yıldan fazla ağır bir savaş döneminde olmasına yol açan İhtilal Harplerinin sona erdiğini duyuran antlaşma nedir? Cevap 6. 1802 yılında imzalanan Amiens Antlaşması ile İhtilal Savaşları olarak bilinen süreç sona erer. Soru 7. Osmanlı tarihinde Rusçuk Yaranı olarak anılan kişiler kimlerdir? Cevap 7. Özellikle Nizam-ı Cedid taraftarı olmakla suçlanan yetkililer hem İstanbul'dan hem de Rumeli'deki ordudan kaçarak bu şartlar altında Alemdar Mustafa Paşa'ya sığınırlar. Osmanlı tarihinde Alemdar Mustafa Paşa'ya sığınan 3. Selim ve Nizam-ı Cedid taraftarları Rusçuk Yaranı olarak anılmaktadır. Soru 8. Tilsit Antlaşması'nın Osmanlı Devleti açısından sonuçları nelerdir? Cevap 8. Antlaşmaya göre Rusya'nın Avrupa'da kendisine vereceği destek karşılığında Fransa, Osmanlı ile Rusya arasında arabuluculuk yaparak halen devam etmekte olan savaşın ateşkesle sonuçlanmasını sağlayacaktır. Ayrıca Napolyon Osmanlı Devleti'nin Eflak Boğdan'ı Ruslara terk etmesine çalışacak, ikna edemez ise Rusya'nın bu bölgeleri kuvvet kullanarak alması için yardımda bulunacaktır. Soru 9. Osmanlı-Rus Savaşı'na kısa bir ara verilmesini sağlayan Solobozia Antlaşması'nın maddeleri nelerdir? Cevap 9. Solobozia'da varılan uzlaşmaya göre Rusya başta Eflak ve Boğdan olmak üzere savaş sırasında kazandığı toprakları 35 gün içinde boşaltacaktı. Ancak boşaltılan bölgelere barış antlaşması imzalanıncaya kadar hiçbir Osmanlı askeri de giremeyecekti. Osmanlılar yalnızca İsmail, İbrail ve Yergöğü kalelerinde sınırlı sayıda asker bulundurabileceklerdi. Bununla birlikte Rus askerleri çekildikçe Osmanlı kuvvetleri Tuna'nın karşı yakasına geçebilecekti. Osmanlı Devleti açısından bu ateşkes antlaşmasının sağladığı en önemli avantaj ise boğazların güvenliği ile ilgiliydi. Antlaşmaya göre Rus donanması Bozcaada'daki işgaline son verecek ve boğazlara dönük ablukayı da kaldıracaktı. Soru 10. Alemdar Mustafa Paşa'nın 5-6 bin askerle Sadrazam Çelebi Mustafa Paşa ile anlaşarak İstanbul'a yürümesinin asıl amacı nedir?
Cevap 10. Sadrazam Çelebi Mustafa Paşa daha özgür ve güçlü bir iktidara sahip olacağına inanıyordu. Alemdar'ın asıl niyeti ise 3. Selim'i yeniden tahta geçirmekti. Soru 11. 3. Selim'in katledilmesinin hemen ardından Şehzade Mahmud'a acilen ve geleneklere dikkat edilmeksizin biat töreni düzenlenmesinin gerekçesi nedir? Cevap 11. Mustafa tahttan indirilmiş ve Osmanlı Devleti'nin yeni padişahının 2. Mahmut olduğu ilan edilmiş olacaktı. Soru 12. Osmanlı tarihinde hangi taşra ayanı biraz da kendi dayatmasıyla sadrazam olma hakkını ilk defa elde etmiştir? Cevap 12. Alemdar Mustafa Paşa elde etmiştir. Soru 13. Osmanlı tarihinde 7 Ekim 1808'de devlet adamları ile ayanlar arasında imzalanan metne ne ad verilirdi? Cevap 13. Müzakereler sonucunda devlet adamları ile ayanlar arasında Osmanlı tarihinde Sened-i İttifak 7 Ekim 1808 olarak anılacak bir metin kaleme alındı. Soru 14. Sened-i İttifak'ın metin kısmında yer alan maddeler nelerdir? Cevap 14. Padişahın ve vekili olarak sadrazamın emirlerine uyulacaktı. Ancak sadrazam kanun dışı uygulamalara kalkışırsa ayanlar buna itiraz etme hakkı saklı kalacaktı. Ayanlar yönetimi altında bulunan bölgelerde devletin asker toplamasına yardımcı olacak, karşı çıkanlara müdahale edecekti. Ordunun yeniden örgütlenmesi ve ıslahat çalışmalarına özellikle Yeniçerilerle diğer ocaklar muhalefet ederse ayanlar devleti destekleyecek. Ayrıca bir başkaldırı olması durumunda padişahın iznini beklemeksizin İstanbul'a hareket edeceklerdi. Vergiler adil ve eşit salınacaktı. Ayanlar bölgelerinde adil bir yönetim sağlayacak ve birbirlerinin toprağına ve özerkliğine saygı gösterecekti. Ayrıca devlete hizmet ve bağlılıklarına karşılık devlet de onların kazanımlarını tanıyacaktı. Soru 15. Tarihte Magna Carta diye bilinen belge hangi ülkede imzalanmıştır ve önemi nedir? Cevap 15. İngiltere'de kral ile feodal beyler arasında 1215 tarihinde imzalanan belgedir. Magna Carta ile birlikte İngiltere'de parlamento giderek kralın gücünün üstüne çıkarak iktidarın asıl sahibi konumuna yükselecektir. Magna Carta İngiltere'de yüzyıllar içinde demokrasiye doğru gelişen bir yönetim biçiminin doğmasının başlangıcını oluşturur.
Soru 16. 2. Mahmut döneminde Nizam-ı Cedid'in izinden gidilerek kurulan yeni ordunun adı nedir? Cevap 16. Nizam-ı Cedid'in izinden gidilerek yeni bir ordu kurulur ve Yeniçeri Ocağı içindeki Sekban ortalarının adından esinlenilerek Sekban-ı Cedid ismi verilir. Soru 17. Sened-i İttifak ile Magna Carta arasındaki farkları kısaca belirtiniz. Cevap 17. Magna Carta'nın aksine Sened-i İttifak, Osmanlı Devleti'ndeki bütün ayanlar tarafından imzalandığı gibi Alemdar'ın davetiyle İstanbul'a gelen ayanların bir bölümü de senedin özelliklerini sınırlayacağını düşünerek imza atmamışlardır. Ayrıca Magna Carta ile Sened-i İttifak arasındaki en büyük fark iki belgenin yol açtığı sonuçlarda dikkati çeker. Magna Carta İngiltere'de parlamentonun giderek kraldan daha güçlü bir konuma yükselmesinin yolunu açarken Sened-i İttifak Osmanlı Devleti'nde benzer bir değişime sebep olmamıştır. Dolayısıyla Sened-i İttifak Magna Carta'nın aksine sınırlı bir etkiye sahip olmuştur. Soru 18. Yeniçerilerin 16 Kasım 1808'de ayaklanmasının sonuçları neler olmuştur? Cevap 18. Alemdar Mustafa Paşa ve adamları ile birlikte köşkün tavanında bulunan yüzlerce Yeniçeri hayatını kaybetti. İkinci Mahmut tahtın tek varisi olarak kalmak amacıyla 4. Mustafa'nın öldürülmesini emretti ve eski padişah 17 Kasım 1808'de idam edildi. Bu isyan aynı zamanda Sekban-ı Cedid Ocağı'nın da kapanmasına yol açtı. 17 Kasım 1808. İkinci Mahmut şimdilik Yeniçeriler karşısında mağlup olsa da aslında bu hatıra bir süre sonra girişilecek olan köklü ıslahat çabalarına güç vermekten başka bir işe yaramayacaktı. Soru 19. 5 Ocak 1809'da İngilizlerle imzalanan Kala-i Sultaniye Antlaşması'nın önemi nedir? Cevap 19. Antlaşma ile yaklaşık 2 yıldan beri İngiltere'nin Boğazlara dönük tehdidi son bulmuş oldu. Fransa'nın Osmanlı siyaseti üzerindeki etkisi zayıflatılırken 2. Mahmut da rahat bir nefes alıyordu.
Belge Osmanlı Devleti'nin Fransa ile kurduğu birlikteliği terk ederek yeni bir ittifaka dahil olduğunu gösterdi. Kalai Sultaniye Antlaşması Osmanlı Devleti'ni 2 yıla yakın zamandan beri meşgul eden bir tehlikenin bitmesi anlamına geliyordu. Antlaşma sayesinde Osmanlı Devleti İngiltere ile girdiği savaşı sonuçlandırdığı gibi Fransa'nın sebep olduğu enkazı da kısmen telafi etmeyi başardı. Ayrıca yeniden İngiltere ile bir uzlaşma sağlayarak İstanbul'daki Fransız nüfuzunu kırma şansını yakaladı. Bununla birlikte boğazların yabancı donanmalara kapatılmasına dönük hakkı tekrar elde ederek bu iki önemli su yolu üzerindeki her türlü yetkinin kendisine ait olduğu İngiltere tarafından da onaylanmış oldu. Soru 20. Boğazların statüsünü uluslararası bir konu haline getiren ve 1841 yılında imzalanacak olan Londra Antlaşması'na başlangıç oluşturan gelişme nedir? Cevap 20. Kalai Sultaniye Antlaşması'dır. Soru 21. 28 Mayıs 1812 tarihinde Ruslarla imzalanan Bükreş Antlaşması'nın maddeleri nelerdir? Cevap 21. Birinci madde, her iki devlet de bu antlaşma ile düşmanlığa son verip barış ve dostluğa dönecekler. Bunu devam ettirerek bu antlaşmanın esaslarını kabul edeceklerdir. İkinci madde, her iki taraf da savaş sırasında askeri ve diğer işlerde uygunsuz davranan kendi tebaasını affedecektir. Üçüncü madde, Osmanlı Devleti ile Rusya arasında daha önce imzalanan ve bu antlaşma ya da evvelki antlaşmalarla değiştirilmeyen hükümler eskisi gibi yürürlükte kalacaktır. Dördüncü madde, Tuna ve Prut bölgelerindeki sınırları ve kuralları ortaya koyan maddedir. Beşinci madde, Prut Nehri'nin doğusunda kalan kısım dışında Boğdan, Eflak ve Eflak'ın kara kısmı savaştan önceki haliyle Osmanlı Devleti'ne iade edilecek. Bu yerler için önceki antlaşmalarda kararlaştırılan ve değiştirilmeyen hükümler yürürlükte kalacaktır. Ayrıca antlaşmanın imzalanmasını takip eden 2 yıl boyunca bu bölgelerdeki ahaliden vergi alınmayacaktır. 6. madde, Anadolu tarafındaki sınır savaş öncesindeki gibi kalacak ve Ruslar aldıkları toprakları Osmanlı Devleti'ne iade edecekti. 7. madde, Rusya'ya bırakılan bölgelerdeki Müslüman ve Türk ahali mallarını bedeli karşılığında satarak Osmanlı topraklarına göç edebilecek, aynı haktan Osmanlı tarafında kalan Hristiyanlar da yararlanabilecekti. 8. madde, savaş sırasında yaptıklarından dolayı Sırplar cezalandırılmayacak ve savaştan öncekiler dışında savaş sırasında yapılan askeri istihkam yıkılacaktı. Ayrıca Sırplara da bir takım ayrıcalıklar tanınacaktı. 9. ve 10. madde esir değiş tokuşu ve iki taraf tebaası arasındaki alacak verecek sorunlarının çözümüne ilişkin madde. 11. madde antlaşmanın imzalanmasının ardından tarafların karşılıklı olarak asker ve donanmalarını çekmesini düzenleyen madde. 12. madde Yaş Antlaşması'na kaydedilmiş olan Garp Ocakları korsanlarının Rusya ticaretini düzenleyen maddesinin teyidi. 13. madde Rus-İran antlaşmazlığının çözümünde Osmanlı Devleti'nin arabuluculuğu Rusya tarafından kabul edilecekti. 14. madde antlaşmanın imzalanması ve onaylanmasının ardından her iki taraf da cephedeki komutanlarına düşmanlığın bittiğini belirtecekler ve imzadan sonra alınan yerler varsa alınmamış sayılacaktı. 15 ve 16. maddeler antlaşmanın imzalanması, onaylanması ve karşılıklı olarak değiştirilmesiyle ilgilidir. Soru 22. Bükreş Antlaşması'nın Rusya ve Osmanlı için sonuçları neler olmuştur? Cevap 22. Bükreş Antlaşması ile 1806 yılında başlayan, 1807 yılı Ağustos ayında fiilen bir ateşkes dönemine girilse de 1809 baharı ile birlikte yeniden devam eden Osmanlı-Rus Savaşı sona erdi. Ruslar savaşın sonunda Besarabya dışında elde ettikleri bütün toprakları geri vermek zorunda kaldılar. Ancak Kili Boğazı Ruslarda kaldığı için Tuna'nın bu tarafında da Osmanlı Devleti kadar var olacaklardı. Osmanlı Devleti ise Eflak Boğdan'ı tekrar aldığı gibi Prut Nehri de iki devlet arasında sınır olarak kalıyordu. Eflak bir takım ayrıcalıklar elde ederken savaşın etkisiyle isyan eden Sırplar bekledikleri bağımsızlığa kavuşamadılar. Ancak elde ettikleri yeni ayrıcalıklar diğer gayrimüslim topluluklara örnek olacaktı. Her ne kadar Rusya elde ettiği galibiyetin karşılığını Bükreş Antlaşması'nda alamasa da daha büyük bir tehlikeye hazırlanmak için mantıklı davrandı. Napolyon'un bütün Avrupa'yı aşarak Rusya'ya doğru ilerlemesi Çar 1. Alexander'ın bir an evvel Osmanlı ile girdiği savaşı bitirmek zorunda bıraktı.
Soru 23. Osmanlı Devleti'nden ayrıcalık elde eden ilk toplum hangisidir? Cevap 23. 1812 yılında imzalanan Bükreş Antlaşması ile Sırplara bir takım idari ayrıcalıklar tanındı ve Sırplar Osmanlı Devleti'nden ayrıcalık elde eden ilk toplum oldu. Soru 24. Kinez ne demektir? Cevap 24. Kinez, Karadağ'dan Romanya'ya kadar Slav kökenli milletlerin yaşadığı topraklarda Osmanlı idaresi ile yerel halk arasındaki ilişkilerde aracılık yapan resmi temsilcidir. Soru 25. Tarihe Napolyon Savaşları olarak geçen savaşlar nasıl bir seyir izlemiştir? Cevap 25. Napolyon Savaşları. Napolyon'a karşı 5 koalisyon kurulmuştur. İhtilal savaşlarına son veren Amiens Antlaşması'ndan sonra Napolyon'a karşı 3. koalisyon oluşturuldu. 1806 yılında Fransa'nın zaferinden sonra imzalanan Pressburg Antlaşması ile koalisyon dağıldı. 1806-1807 yıllarında ortaya çıkan 4. koalisyonda da Napolyon galip taraftı. Schönbrunn Antlaşması 1809 ile kurulan 5. koalisyonda Napolyon'u mağlup edemedi. Nihayet 6. koalisyon 1812-1814 ile müttefikler Napolyon'u yenerek Elbe adasına sürgün ettiler. Ancak sürgünden kaçmayı başaran Napolyon ile müttefikler bir defa daha karşılaşmak zorunda kaldılar. 1815 yılında kurulan 7. koalisyon müttefiklerin kesin zaferiyle sonuçlandı ve Napolyon Atlas Okyanusu'ndaki Helena adasına sürgün edildi. Soru 26. Tarihte ilk defa şark meselesi ve büyük devletler tabirlerinin kullanıma girdiği olay nedir? Cevap 26. Viyana Kongresi'dir. Soru 27. 19. yüzyılın başlarında merkezi idarenin güçlenmesinde hangi olayların etkileri vardır?
Cevap 27. Osmanlı-Rus Savaşı 1806-1812'nin Bükreş Antlaşması ile sona ermesi, devletin kendi topraklarındaki asayişi sağlaması, Avrupa devletlerinin Napolyon ile uğraştığı yıllar, Napolyon sonrasında kurulan yeni düzenin ilk seneleri Osmanlı'ya nefes alma fırsatı ve merkezi idaresini güçlendirme olanağı tanıdı. Soru 28. 19. yüzyılın başlarında boy gösteren Vahabi isyanının yayılım gösterdiği topraklar nereleridir? Cevap 28. Suudi Vahabi İttifakı 19. yüzyılın başlarından itibaren kuzeyde Irak ve Suriye, güneyde Umman ve batıda Hicaz topraklarına doğru yayılmaya çalıştı. 1801 yılındaki Kerbela baskınının ardından 1803-1805 yılları arasında Taif, Mekke ve Medine'yi ele geçirdiler. Soru 29. 19. yüzyılın başlarında Bilecik ve civarında Kalyoncu Ali Ağa, Divriği bölgesinde Yusuf Paşa, Rumkale'de Bekir Bey, Trabzon Valisi Süleyman Paşa, Rize'de Tuzcuoğlu Memiş Ağa, Rumeli'de Hasköylü Emin Ağa, Dimetoka'da Çelebi Hamit Paşa gibi ayanların tasfiye edilmesiyle Osmanlı hükümeti neyi amaçlamıştır? Cevap 29. 18. yüzyıl boyunca İstanbul'un taşradaki otoritesi zayıfladıkça bununla eş zamanlı şekilde yeni güç odakları ortaya çıktı. Osmanlı tarihinde ayan olarak isimlendirilen bu yeni tabaka devletin otoritesinin karşısında adeta bağımsız iktidar sahipleri haline geldiler. İkinci Mahmut, Anadolu, Balkanlar ve Arap topraklarında İstanbul'un otoritesini tekrar tesis etmeyi amaçlamıştır.